Değerli takipçilerimiz, bugün 27 Mart 2023, ben Emre Kuvvet. Geçtiğimiz haftanın değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyiz. Dünyanın en mutlu ülkeleri açıklandı. Yapılan araştırmalara göre dünyanın en mutlu ülkesi Finlandiya olurken Afganistan en mutsuz ülke oldu. Listede Avusturya 11. Türkiye ise 106. sırada yer aldı. Okul teneffüslerinde Almanca zorunlu mu olacak? Niederösterreich eyaleti yönetimini oluşturan ÖVP, FPÖ partileri okullarda teneffüslerde Almanca dilinin zorunlu olmasını planlıyor. Planlanan uygulama ise vatandaşlar tarafından tepkiyle karşılandı. GİS gitti, ORF ücreti geldi. Avusturya hükümeti 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren vatandaşlardan GİS ücreti yerine ORF ücreti alacağını açıkladı. Ücretin eyalete göre aylık 15 euro ile 20 euro arasında değişeceği belirtildi. Seçmen kütüğüne kayıtlar devam ediyor. 27 Nisan ile 9 Mayıs arasında yurt dışında oy vermek isteyen Türk vatandaşları seçmen kütüğüne kayıtlı değilse 2 Nisan tarihine kadar başkonsolosluklara giderek adres beyanı vermek zorunda.